Açmıyor telefonunu ya, dingile bak. Ulan kafasız Murat, ben senin kemiklerini kırarım lan, kemiklerini.
Kim ya? Tanıyor musun numarayı?
Babam bana ulaşamayınca seni aradılar, açma sakın.
İnşallah başın fazla dertte değildir.
Vallahi Gülizar eminim seninki kadar değildir. Bence sana odaklanalım.
Benimle yollara düştün.
Hı.
Yani Mine'nin sorun çıkartmasından hiç korkmuyor musun?
Ne yani bu yüzden mi sorun yaşayacağım Mine'yle? Ne var bunda?
Allah Allah, nasıl ne var bunda? Benim sözlüm bana sormadan hiç habersiz, selamsız, sabahsız bir kızla yollara düşse, bir de telefonlarıma da bakmasa ben bayağı sorun çıkartırım.
Hı hı.
Ha.
Haklısın. Ama şöyle bir şey var ki sen herhangi bir kız değilsin. Mine'nin kız kardeşisin.
Ha.
Hı.
Yahu o, o öyle düşünmüyor ya. Ben o anlamda dedim.
Ama bu onun kız kardeşi olduğun gerçeğini de değiştirmiyor. Ona biraz zaman ver, o da kabullenecektir bu durumu.
Benim acelem yok.
İyi işte, ne güzel.
Gıcıksın.
Biri açmıyor, diğeri meşgule atıyor. Olmuş bunlar Veysel. Sen başının çaresine bak. Sepetçiler çıtır çıtır yiyecekler seni.
Her sene aynı şey. Bıktım bu ucuz pazarlık numaralarından. Ulan memleketin en büyük marketlerinden birisin. Ne de hala daha bu böyle pazar tezgahı gibi ucuz numaralar?
Tuğrul Bey, haksız da sayılmazlar.
Haksız da sayılmazlar mı? Var mı bir tane müşteri şikayeti?
Hayır.
E daha ne? İşte biz buna fiyat kırmak diyoruz.
Efendim, eğer yoğurtta problem yaşamamış olsaydık size haklısınız diyebilirdim. Biliyorsunuz bir süredir büyük marketler ürünleri etiketleriyle raflarında bulundurmak istemiyorlar. Bu da uzun vadede büyük bir sorun. Yani büyük annenizle Candan Hanım...
Bak müdür, anlaşalım seninle. Annemi de büyük annemi de aramayacaksın böyle küçük sorunlar için. Malum hepimizin acısı daha çok taze babamdan dolayı. O yüzden ben hallederim bu konuyu. Siz şimdi bu adamları arayın, bir toplantı alın. Bir görüşelim, bir anlayalım bakalım nedir bunların derdi.
Tamam, anlaşıldı Tuğrul Bey.
Müdür. Burada dediysek de öldürme ha. Sabahın köründe almasak toplantıyı. Yarın öğlen şık bir yerde bir yemek ayarla, gerisini bana bırak.
Emredersiniz Tuğrul Bey. Oho, bu işleri yürütmek buna kaldıysa üç vakte kalmaz batırır mandırayı.
Ya aç kısa bir şey konuşacağım.
Ne var Fuat, ne var? Ne çalıp duruyorsun kapımı?
Bunu gördün mü?
Gördüm. Ne yapayım yani? Abim gönderdi. Bunun için mi kırdın kapımı?
Ya teyze kızı bana bir güzellik yapsana be. Ya bu kız tam benlik. Bir, bir yalnız kalayım kızla, bir ortam falan ayarla ha.
Gitti canım kız bu sabah. Duymadın mı? Hem de Murat'la.
Ne? Yok canım. Na- nasıl Murat'la ya? Böyle bohça yağmacalı kaçmacalı mı?
Üf, abuk subuk konuşma.
Neler olmuş benim dünyadan haberim yok. Mineciğim çok üzüldüm gerçekten ya.
Ah Fuat sus ne olur. Ya kız evine gitmek istediyse demek Murat da ona yardım etmek için işte götürmek istemiştir filan. Kimseye hayır demez bilirsin.
Ha öyle bir şey. Ha, ben korktum bir an hani sen şimdi zayıf bir kişiliksin ya böyle bir şey kaldıramazsın, kendine zarar vermeye kalkarsın filan.
Şebeklik yapma Allah aşkına, gülecek halim yok. Murat'a çok kızgınım tabii, o ayrı.
Ya demek gitti gül gibi kız ha. Of tam da aşık olunacak kızdı biliyor musun? Gitti mi yani şimdi kesin? Dönmez mi bir daha? Kesin dönüş mü yaptı?
İnşallah.
Tüm bu saçmalıklar sona ermiş. Her şey düzelmiş. Benim albümüm çıkmış. Patlamış albüm her yerde çalıyor. Herkes beni konuşuyor. Konserim var. Allah açık havada. Ay çok heyecanlıyım. Heyecandan öleceğim. Önce, önce giriyorum birkaç ağır şarkı. Önce slow gidiyoruz. Sonra yavaş yavaş hızlanıyorum. Herkes coşuyor. Herkes avaz avaz, herkes ayakta bağırıyor. Ay yağmur başladı. Tüh ne yapacağım diye düşünürken bir bakıyorum seyirci daha da coşmuş, daha da coşuyor. Seyirci avaz avaz daha da coşmuş. Ay Allah'ım! Ay. Ne gülüyorsun ya?
Hı?
Komik mi? Ne? Bunlar benim hayallerim. İmkansız mı? Olamaz mı?
<laughs> Ya Allah Allah. Olur, niye olmasın? Olur tabii. Olur.
Senin hayallerin yok mu?
Var.
Hı.
Benim de hayallerim var ama seninkiler kadar uçuk değiller.
Değiller mi?
Hı hı.
Düşünelim. Ee, değirmen bir evde yaşamayı hayal ediyorsun. Ormanda.
Hı.
Hı hı. Üstelik sözlüsün. Yani trilyoner sevgili, pardon eşinle e, ormanda değirmen bir evde. <laughs> Uçukmuş. Bunlar hiç uçuk değil değil mi?
Gülizar, orası sadece benim hayalim. Artık Mine bunu benimle paylaşır mı paylaşmaz mı bilemem.
Bunun hayallerine engel olmasına izin verme. Yap. Sadece kendin için olsa bile yap. Git, al o evi. Çok mu pahalıdır?
Yani bilmem, değildir. Değildir herhalde. Değildir yani.
Al o zaman.
Ah be oğlum. Beni buralarda bırakıp sen nereye gittin? Her şey darmadağın olmak üzere. Sen bu aileyi bir arada tutan tek şeydin. Ben şimdi nasıl başa çıkacağım, nasıl becereceğim? Dağılmadan, parçalanmadan, yara almadan bu aileyi bir arada tutmayı nasıl yapacağım ben?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.